Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Crow nasıl oynanır videosu çekiyoruz. Evet, önce bir tane Crow'unuz olması lazım. Arkadaşlar size bir tane açıklama yapacağım. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü arkadaşlarımla oynuyorum, kuzenlerimle oynuyorum. Derslerim falan da olduğu için video çekemiyordum ama artık geri döndüm. Arkadaşlar cumartesi bir ya da iki zor ama bir video kesin atacağım. <clears throat> Pazar günü de iki tane video geliyor. Evet arkadaşlar, iki tane o videoları da izlemek için pusuda kalın. Böyle bekleyin bekleyin, video gelince tak diye basın izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi çok konuşmayalım. <laughs> Şimdi görüyorsunuz karakterimi, bir tek bir Master P yok. Bir Byron Dadamız yok. Bir tane Amber yok. Bir tane Kolanın Raf yok. Albay Raf işte. Evet arkadaşlar, bu da yeni karakter. Yeni benim çok hoşuma gitmedi. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Fırtınalı Çayır giriyoruz. Ve girdik. Evet arkadaşlar, önce bunun için gayet iyi bir Crow oyuncusu olmanız lazım. Yani benim gibi. <laughs> Tamam, o gerekmiyor da şu anda biraz yenilebilirim ama çok güzel kostüm. Daha bugün aldım. 10.000 yıldız puanına. Arkadaşlar şimdi Crow'la oynamanın en büyük sırrı pusacaksınız. Bu kadar. Bütün her karakterle pusuyorsunuz. Yani bana kalırsa Crow çok şey karakter. Böyle canı az ama çok güçlü bir karakter. Bir de benim karanlık Mecha Crow, bir de ben bir ara 650'ye çıkardım. Sonra çat diye düşürdüm. Arkadaşlar bakın adam gelince böyle böyle çatır çatır vuruyorsunuz uzaktan uzaktan. Heh, gel gel. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu adam bana dalacak. Arkadaşlar bu adam bana dalsaydı öldürdü. Bakın çünkü bende kalkan diye bir şey var. Kalkanın özelliği de şey işe yarıyor. Aldığımız hasarı %40 azaltıyor. Eskiden %60'tı. O zaman iki kere kullanıyorduk. Şimdi %40 oldu. Şey oluyor işte. 3 tane <laughs> kullanabiliyoruz ama yani böyle sıkıntı arkadaşlar. Crow oynarken her zaman dikkat etmeniz gereken şey direkt çalıya Allah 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 diye girmemeniz lazım. Girerseniz çok büyük problem olur. Çünkü mesela diyelim ki bul çıkar karşınıza, direkt tek yersiniz. Bir de ben hiç yük. Aha bakın. Hadi gel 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 gel. Öldüm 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 öldüm. Ölmedim. Kardeşim takım takım takım. Dön. Dönmüyor ki adam. Aferin ona, aferin. Kapışın beyler, kapış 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 kapış. Ah be, alıyordum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi nasıl da araya daldım. Arkadaşlar 3 kişi kaldıysanız hiçbir şekilde dalmıyorsunuz. Dalmıyorsunuz ve kesinlikle de dalmıyorsunuz. Çünkü dalarsanız muhtemelen ikisi birleşip sizi öldürür. Niye bastım oraya ben de bilmiyorum. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Shelly'mde 752 kupa zor oldu ama yaptım. Niye anlattıysam bunu. Tamam hadi bakalım, şimdi fırtınalı çayırda bir kere daha oynuyoruz. Şimdi size bir de bunun atak yolunu göstersem mi? Arkadaşlar şimdi bu 644 kupa oldu. Şu anda ben bunun atak yolunu gösterirsem muhtemelen eksi 8, eksi 9'ları gömçürür oyun bana. Ondan dolayı göstermek istemiyorum. Bir de bunun atak şeyi var. Böyle ortaya giriyorsunuz. Bütün yükleri topluyorsunuz. Full atak. Hiç pusmuyorsunuz. Alın bakın böyle mesela. Bakın şimdi adam beni nasıl içimden geçiyor. Görün. Evet, bir tane yük de alalım. Hadi çabuk çabuk çabuk. Max de versin sen. Max max. Ay hayır no no no. Evet sıkıştım. Geçmiş olsun geçmiş olsun. Evet işte bundan diyordum. İşte bu da atak taktiği. Bakın gördüğünüz gibi eksi 7'yi gömçürdü oyun bana. Şu anda artı 1'deyiz ama şöyle en son kupaya bakınca eksi 7'de görünüyoruz. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha böyle bir tane daha video gelmesi için 20 like, 20 tane like, 20 like atarsanız bundan sonraki videoda da Daryl oynanış videosu gelecek. O zamana kadar da ben ne şey yaparım, fullerim. Gördüğünüz gibi bir dakika Daryl. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar Daryl'ım 632 kupa. Tıknaz Daryl'ım var. Şimdi orada ne almanız gerektiğini ben size söyleyeceğim ama o videoda 20 like yaparsanız o videoyu da size göstereceğim ben. Şimdi tekrardan oynayalım bakalım.
Arkadaşlar şimdi ben sadece pusacağım. Hiç saldırma yok. Saldırma is sıfır. Tamam. Genellikle burada adam oluyor. Ondan dolayı sürekli böyle gözümü kapatarak geliyorum. Korkuyorum çünkü. Olabileceğinden dolayı bakın. Search, search, search. Varmış orada. Surge, surge, surge. Nasıl da kaçtım ama bakın arkadaşlar, siz de böyle kaçarsanız tam bir pro olursunuz. Ondan dolayı tam bir arkadaşlarınız size ya çok iyisin ya Crow'da bana da öğret derler. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman çok faydalı olacak. Arkadaşlar bir de size tavsiyem kapışmalara dalmayın. Kapışmaların arasına girin. Adamlar savaşıyorsa siz de sadece böyle kapışmadan böyle adamın canı az olduğunda böyle sadece mermiyi sallayın. Sallayın yani. Takım olan arkadaşlarınız içinde mesela şu Byron beni öldürebilir kalkanım olsa bile. Bundan dolayı birazcık dokunmak istiyorum ona. Dokundum. Bakın demek istediğim de benim de buydu. Haydingen hop. Hoppa tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet ben bunu nasıl alayım? Adam 12 yüklü Tara zaten bir dokunduğunda 1133 vurdu. Tek yer herhalde. Evet <laughs> şu anda artıdayız. Güzel. İyidir candır. Arkadaşlar ben bir maç daha yapayım. Şu 45. kademeye geleyim. İnşallah bir şey çıkar. Arkadaşlar bakın şu anda benim bütün karakterlerim max. Max derken sadece altınım yok. Yoksa şu anda hepsi max bende. Hatta göstereyim. Bakın geliyorum buraya. Bakın gördüğünüz gibi. 3 puanı niye öyle? He tamam arkadaşlar, siz oraya takılmayın. Bana 3 puanı çıkmıyor artık. <clears throat> Bakın. Sağ alta bakın. 1200 altının yukarısına bakın. Bakın hepsi max görünüyor. Yani ondan dolayı yükseltemiyorum şu anda. Çünkü altınım yok. Altın yetmiyor benim. Altınım az. Bayağı az çünkü çok fazla istiyor altın. Evet hemen şu maçta da bir ikinci olursak güzel olur. Çok güzel olur. <sighs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. İnşallah iyisinizdir. Sakın dışarıya çıkmayın. Dışarıda çünkü koronavirüs var. Virüs var. Koronavirüs. Koronavirüs var dışarıda, ondan dolayı sakın dışarı çıkmayın. Dışarıya çıkarsanız korona olursunuz demiyorum ama yani riski var. Gerek yok yani risk almaya. Şurada. Şurada. Aha öldü. <laughs> Bir ay yazık. Bir de benim yanıma atlayacaktı. Çakal. Ben bilmiyor muyum senin nerede olduğunu? Arkadaşlar böyle adamın her zaman önüne doğru ateş edin. Her zaman önüne doğru ateş ederseniz adamı daha iyi tutturursunuz. Hop. Yani böyle mesela adam şu anda gittiğim gibi gidiyorsa, siz de o Bibi'nin yerindeyseniz ben Bibi'yim. O da Crow benim yer. Tam tersi olursak her zaman önüne doğru ateş etmeliyiz düşmanın. Çünkü öne ateş edersek daha çok tuttururuz ve daha hızlı ultimizi açabiliriz. Yani böyle adamları daha güzel öldürebiliriz. Hoppa. <gasps> Ul buyruğu. Bakayım max seviyeme 6 değil, max değilmiş. Oy, bu beni öldürür. Harbi. Evet cidden bu <laughs> beni öldürür. Ha doğru evet. Ya hiç kimse ölmedi işte. Çok problem. Takım olalım. Takım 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 takım. Tamam biz ona takım olduk. Ama bu benimle hiç takım olmadı. Haydingen haydingen. Arkadaşlar bunu da ben uydurdum. Bakın ben de bir de bunu da atayım. Dön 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 dön. Hı. Hadi hadi hadi. Şunun canını bir azaltayım. Sonra uçacağım kafasına. Anam anam. <gasps> Yanlış oldu. Tamam hiç problem yok. Çok iyi. Siz kapışın ya birbirinizle de. Oy tamam hiç problem yok. Evet çok büyük problem var. Tamam abi. Abiler siz kapışın. Hepsi benim için çok büyük bir problem ya. Kalkan ama ben ne yapayım? Zaten 799 vuruyor. Evet. Alamam. İmkan yok. Evet arkadaşlar. Evet şimdi bunu da açmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Gördüğünüz gibi kupam bayağı yüksek. 22.377. Benim şu sezon ne kadar kalmış sezonun bitmesine? 9 gün 13 saat. Ben bir 22.500 olurum. Evet arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Herkes odaklansın. Karakter çıkacak ya da şey çıksın. Aslında çıkmasa bile şu Surge'ün elektrik atlaması aksesuarı çıksın.
Ya da Lu'nun süper soğuk yıldız gücü çıksın. O da çok güzel. Ben sadece bunları istiyorum. Başka şeyler çıkabilir de en çok bir tane karakter istiyorum. Hadi. Hadi. Oo, bir dakika. Dükkana ne yazalım? Rozetman. Rozetman yazdım. Rozetman yazdım. Tamam, evet. Şimdi açıyorum. Oo, gel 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 gel. Totem totem bir kere daha dokun dokun desin. Sonra kutuyu böyle seviyoruz seviyoruz. Aha biraz. Aha bir şey çıkıyor. Puh, yazıklar olsun. <laughs> Hayır. Hayır. Ben bunu istememiştim. Ama bu da güzel ya. Ben Minecraft'ı severim. Güzel. Tamam, severim ya. Güzel ya. <laughs> Tamam, mutlu oldum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.